Evet arkadaşlar, selam. Umarım iyisinizdir. Bugün kitaptan uyarlanan en iyi on filmi beraber inceleyeceğiz. Listemizin dokuzuncu sırasında I Am Legend filmi yer alıyor. Film ünlü Norveç asıllı Amerikalı bilim kurgu ve korku yazarı Richard Matheson'un bin dokuz yüz elli dört yılında yazdığı romanı I Am Legend'dan uyarlanmıştır. Başrolünde Will Smith'in yer aldığı iki bin yedi Amerika Birleşik Devletleri yapımı Kıyamet Sonrası bilim kurgu filmidir. Will Smith, yeryüzünde insan yapımı virüsten etkilenmeden hayatta kalan tek insan olduğunu düşünen askeri bir viroloğu canlandırmaktadır. Listemizin dokuzuncu sırasında Da Vinci Şifresi yer alıyor. Dan Brown'un çok satan kitabı Da Vinci Şifresi hem kendisine büyük bir şöhret ve para kazandırdı hem de kitabı tüm dünyada bir fenomen oldu. Filmde ise Tom Hanks, Jean Reno gibi oyuncular barındırmasına rağmen büyük eleştiriler aldı. Hatta kast seçimi de beğenilmedi. Ee, ben de bu eleştirilere katılıyorum. Ee, kitaba on üzerinden on veriyorsam e, filmine on üzerinden e, altı veya altı buçuk verebilirim. Önce kitabını, sonra filmini yine de siz izleyin isterseniz. Listenin sekizinci sırasında Ölü Ozanlar Derneği filmi var. Peter Weir yönetmenliğinde çekilen Ölü Ozanlar Derneği bin dokuz yüz seksen dokuz yılında çıkar. Başrolde çok sevdiğimiz Robin Williams oynamaktadır. Senaryosunu Tom Schulman yazmıştır. Film özetle bin dokuz yüz elli dokuz yılında başarıya odaklı, aşırı disiplinli ve muhafazakar lisede okuyan bir grup gencin cesur ve şiir aşığı öğretmenleri John Keating sayesinde Carpe Diem felsefesiyle tanışmalarını, onlara dayatılan disiplinden ve kurallardan biraz sıyrılarak şiir ve sanat aracılığıyla özgürlüğü tanıtmalarını ve içlerindeki özgürlük aşkı ve dış dünyadaki baskı arasındaki sıkışıp kalmaları nedeniyle ortaya çıkan dramatik olayları anlatmaktadır. Listenin yedinci sırasında Otomatik Portakal filmi yer alıyor. Yazar Anthony Burgess'tır. Filmin konusunu kısa bir şekilde açıklamak gerekirse eğer, insani değerlerin yok olmaya yüz tuttuğu bir gelecekte İngiltere'de geçen film, şiddet bağımlısı gençlerden kurulu bir çetenin çevrelerine saçtığı dehşet ve korkuyu işleyerek bir korku imparatorluğunun resmini çizmektedir. Çetenin lideri Alex işler çığırından çıkınca yakalanır ve gözaltına alınır. Ama hapse atılmaz. Cezası bir şiddet deneyine kobay olarak kullanılmak olur. Bu deney insanoğlu ve şiddet kavramı arasındaki ilişkiyi ortaya koyma amaçlıdır ama deneyin kendisi de bir o kadar da insan doğasına aykırıdır.
Listenin altıncı sırasında Guguk Kuşu filmi yer alıyor. Yazarı Ken Kesey'dir. Aykırı mahkumun sayrıl tavırları cezaevi otoritesinin gözüne batmaya başlayınca bir süre sonra tesis için akıl hastanesine gönderilir ve kafadan çatlak olduğuna kanaat getirilir. Artık yeni meskeni tımarhanedir. Randall hastanede de kurumun kurallarına uymaması ve arkadaşları ile olan ilişkileriyle dikkatleri üzerine çeker. Kısa süre içerisinde soğuk tavırlı, suratsız, otoriter bir görevli olan hemşire Ratched, Randall'ı yakın takip alır ve her hareketini izlemeye başlar. Ratched ve Randall gibi birbirlerine son derece zıt iki karakterin arasındaki gerilim, Randall'ın yakın arkadaşları için planladığı çeşitli faaliyetlerle onların iyileşmelerine yardımcı olmaya başlamasıyla daha da artacaktır. Listemizin beşinci sırasında hepimizin yakından bildiği bir film var. Fight Club. Yazarı Chuck Palahniuk'tur. Kitabın sinemaya uyarlama kısmında her filmiyle beğenilen yönetmen David Fincher var. Oyuncu kadrosu da oldukça çarpıcı işlerde çalışmış yeteneklerden oluşuyor. Edward Norton ve Brad Pitt aynı karakteri yani Tyler Durden'ı oynarken Helena Bonham Carter ise ikonik Marla Singer karakterini oynuyor. Çok kısa da olsa Jared Leto'ya da yer verilmiş. O dönemde bu dört ismin seçilimi bile film üzerindeki beklentileri çoktan arttırmıştı. Listemizin dördüncü sırasında benim favori Tom Hanks filmim yer alıyor. Forrest Gump. Winston Groom'un bin dokuz yüz seksen altı yılında yayınlanan kitabı Forrest Gump, beyaz perdeye aktarılması ile de başarısına başarı katmıştır. Filmi çekilen kitaplar arasında belki de en başarılı olanlardan biri olan Forrest Gump, bir banka oturup anlattıkları ile kalbimizin en derinliklerine dokunmayı başarmıştır. Halen izlemeyen var mı bilmiyorum ama bu filmi, e, mutlaka izme-, izlemelisiniz. Hatta izleyenler bence bu videodan sonra tekrardan izleyebilir. Listemizin üçüncü sırasında bir Stephen King uyarlaması var. Esaretin Bedeli. Frank Darabont'un ilk uzun metraj filmi olan Esaretin Bedeli en çok izlenen Stephen King uyarlaması olmasıyla dikkatleri üstüne çekiyor. Kısa öyküden uyarlanan bu filmde karısını ve sevgilisini öldürdüğü sebebiyle devlet cezaevinde yaklaşık yirmi yılını geçiren Bunker Candy'nin hikayesi anlatılıyor. Filmin başrollerini Oscar'lı aktörler Morgan Freeman ve Tim Robbins paylaşıyor. Zaten I M D B Top iki yüz ellide de birinci sırada Esaretin Bedeli filmi yer alıyor ve benim de en çok sevdiğim filmler arasında herkes gibi.
Ve geldik listemizin ikinci sırasına. İkinci sırasına Yüzüklerin Efendisi yer alıyor. Son yüz yılın en çok okunan kitapları arasında ilk sırada gelen Yüzüklerin Efendisi, yazarın başka bir kitabı olan Hobbit'in devamı niteliğinde yazılmış fakat onu gölgede bırakacak bir başarıya imza atmıştır. Yüzüklerin Efendisi Yüzük Kardeşliği, Yüzüklerin Efendisi İki Kule ve Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü olmak üzere üç filmden oluşan seri neredeyse tüm ödülleri sildi süpürdü. En iyi kurgu, sanat yönetmeni, kostüm, özgün şarkı, makyaj, yönetmen gibi daha birçok ödülün sahibi olan film serisi son yılların en çok izlenenler arasında başı çekmektedir. Ve geldik listemizin birinci sırasına. Birinci sırasında The Godfather filmi yer alıyor. Mario Puzo tarafından kaleme alınan Baba ilk kez bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yayınlandı. Polisiye türde olan kitap tam bir mafya romanı. Bu nedenle edebi olarak tam olarak değerlendirmemek gerekiyor. Bir mafya ailesinin hikayesinin anlatıldığı roman bin dokuz yüz kırk beş ve bin dokuz yüz elli beş yılları arasında geçmekte. En iyi kitap alıntılarına sahip olan bu film aynı ismiyle sinemaya da uyarlanmıştır. En iyi Al Pacino filmleri arasında yer alan, hatta en üst tepede yer alan Baba bir seri halinde yapıldı. bin dokuz yüz yetmiş iki, yetmiş dört ve bin dokuz yüz doksan yıllarında vizyona giren filmler sinema tarihinde çok önemli bir yere sahip olmuştur. Evet arkadaşlar, bir listemizin daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.